Ülke TV'den güzel bir haberle devam edelim. Hafta sonu mutlu bir gün yaşadık. Haber editörümüz Gökhan Ataş'la muhabirimiz Kübra Reisoğlu hayatlarını birleştirdi.
Ülke TV ailesi her geçen gün büyüyor. Ülke TV editörlerinden Gökhan Ataş ve muhabir Kübra Reisoğlu hayatlarını birleştirdi. Mutlulukları gözlerinden okunan çift oldukça heyecanlıydı.
Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah herkese böyle bir evlilik nasip etsin diyorum. Hayırlı bir yola çıktık. İnşallah Allah pişman etmesin. Darısı tüm bekarların başına.
Çok güzel bir duygu. Allah herkese nasip etsin inşallah.
Çifti bu mutlu gününde sevenleri yalnız bırakmadı. Mesai arkadaşları da çiftin yanında oldu.
İki güzel arkadaşıma da mutluluklar diliyorum. İkisi de sevdiğim, beraber çalıştığım, kalben güzel insanlar.
İki kardeşimizi evlendiriyoruz. Bu yüzden çok mutluyum. Allah bir yastıkta kocatsın diyorum.
Çiftler çifte halay çekiyor. Tabii ki altın fiyatlarından dolayı hayırlı uğurlu olsun diyelim.
<laughs> Her arkadaşımızın yeni bir hayata adım atması, her arkadaşımızın böyle güzel günlerle bizleri mutlu etmesi Ülke TV'nin ne kadar güzel bir çalışma ortamı olduğunu bizlere gösteriyor.
Umarım sağlık, huzur ve mutluluk içerisinde bir ömür boyu birlikte olurlar.
Çiftin nikah şahitliğini Kanal 7 Medya Yönetim Kurulu Başkanı Zekeriya Karaman yaptı.
Biz de çok mutluyuz, aileleriyle paylaşıyoruz mutluluğu. Rabbim inşallah işlerindeki başarılı çalışmaları gibi hayatlarında hep başarılı kılsın. En güzel günleri bunun gibi hep olsun inşallah. Rabbim mutluluklarını daim etsin.
Biz de Ülke TV ailesi olarak çifte bir ömür mutluluklar diliyoruz.